Bana bu borçtan kurtulayım dedim mi demedim. Komiserim sana can borçlu olabilirim ama hain değilim. Kimseyi satmam. Benim komiserimin canı tehlikede. Onun canını kurtarayım dedim mi demedim mi oğlum sen? Sen orada işkence de konuşmamışsın. Müsteşarı söylememişsin canın pahasına. Ben derim ki komiserim ölse de söylemiyor. Ben onun ölürken söylemediği şeyi onun canını kurtarmak için söylemem. Lan kime gidecekler? Ya sana gelecekler, ya MKC'ye gidecekler ya da babama gidecekler. Başka kime gidecekler? Gönlümü almaya çalışıyorsun. Bana en yakın üç kişiden biri sensin diyorsun. Ama gönül böyle alınmaz. Sen beni tanımamışsın. Duygusallık yapma lan bana. Duygusallık yapma bana. Yaparım. Birbirimiz için kurşun atıp kurşun yiyorsak zaten mesele duygusal. Beni burada suçlu gibi sorguluyorsun ya, ağrıma gidiyor. Kes sesini. Kes. Al şunu. Kimsenin haberi olmayacak. Bir sen biliyorsun, ben. Hatta bir tek sen biliyorsun artık. Ben polis değilim çünkü. Bunların fotoğraflarını çekiyorsun, bir tek bana gösteriyorsun. Tamam mı? Anne? Yalnız ben bu gösteriyi bulursam yaşatmam. Baştan söyleyeyim. Mito, konu kapandı. Yalnız bir konuda haklısın abi. Ben epey korktum. Gel buraya, gel. Korkacak bir şey yok kardeşim benim. Hadi. Yüksel Amir'i arayacak Hadi Alo, Oğlum sabahtan beri arıyorum. Ulan telefonunu açıyorsun, görmüyor musun en az 45 defa aradığımı? Dinliyorum amirim. Bana bak. Acele hemen birime gel. Ankara'ya gitmem lazım. Gitmeden önce seninle konuşacağız. Baba. Buradan doğru eve gidiyoruz. Evde mi sarılacaksın? Mustafa Kerimcan nasıl? Sen burada mısın? Ben hangi cehenneme gideceğim buradan? Baba, MKC bu iş hasta hasta. O senin için hasta hasta. Çocukluk arkadaşın için hasta hasta. Ulan. Ya baba, birime gideceğim. Yok bir şey, merak etme. Bana bak, ben burada seni bekliyorum. Geleceksin buraya, seninle beraber kokoreç yemeye gideceğiz. Baş başa. Tamam, orada mı sarılacağım bana? Hayır. Yürü git lan, yürü git hadi. Kesin yani. Ne olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.